Eğer ki sizin vücudunuzda bir bakteriyel enfeksiyon varsa, bakteriyel kısmının altını çiziyorum, o zaman sizin elbette doktorunuz da öneriyorsa bir antibiyotik kullanmanız gerekir. Bu sizin ne aşı olmanıza engel ne de Covid geçirmenize engel. Kesinlikle yanlış. Bakın, bu çok önemli bir soru. Çok teşekkür ederim. Aksine tam tersi bir cümle söyleyeceğim size. Antibiyotik kullanmak bağışıklık sistemini baskılamaz bir kere. Her şeyden önce ona cevap vereyim. Antibiyotiği zaten gerekli olduğu zaman da kullanmalısınız. Antibiyotik artık eczanelerde doktor reçetesi olmadan vermiyor. Yani kendi kendinize gidip de ben antibiyotik alayım dediğinizde hiçbir eczaneden alamazsınız. Antibiyotiğin size gerekli olup olmadığına karar verecek olan kişi mutlaka bir doktor olmalı. Hatta o doktorların bile belli branşta olanları belli antibiyotikleri yazabiliyorlar biliyorsunuz. Pratisyen hekimler veya aile hekimleri belli antibiyotikleri yazabiliyorlar. Belli branştaki hekimler belli antibiyotikleri yazamıyorlar biliyorsunuz. Bu konuda bile bir kısıtlama var. Yani eğer ki sizin vücudunuzda bir bakteriyel enfeksiyon varsa, bakteriyel kısmının altını çiziyorum, o zaman sizin elbette doktorunuz da öneriyorsa bir antibiyotik kullanmanız gerekir. Bu sizin ne aşı olmanıza engel ne de Covid geçirmenize engel. Yani bakteri enfeksiyonu nedeniyle kullandığınız antibiyotik sizi Covid'den korumaz. Çünkü Covid hastalığı biliyorsunuz ki bir viral hastalık. Antibiyotikleri ise biz bakterilere karşı veriyoruz. Yani farklı bir mikroorganizma grubuna karşı kullanıyoruz. O yüzden kullanılan antibiyotik sizi virüs enfeksiyonundan korumaz. Ama antibiyotik kullanıyor olmanız sizin aşı olmanıza da engel bir durum asla teşkil etmez. Az önce açıkladığım belli bir hasta grubu var. Bizim bilerek bağışıklık sistemini baskıladığımız hasta grubu. Kronik hastalığı olanlar, işte lupusu olanlar, kanseri olanlar veya bir organ transplantasyonu yani organ nakli yapılmış olanlar veya kemik iliği nakli yapılmış olanlar, lösemisi olanlar, kan kanseri olanlar gibi gibi bunu uzatabiliriz. Bu gruptaki hastalara biz bilerek bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaç veriyoruz. Bu kişilerin aşı kesinlikle olması gerekir. Çünkü olmadıkları takdirde ve bu virüsle karşı karşıya kaldıkları takdirde diğer insanlara göre bu kişilerin kovid on dokuzu çok daha ağır geçirdiğine şahit oluyoruz. Ve maalesef kaybettiğimiz hasta grubu da işte bu gruptaki insanlardan oluyor. O yüzden biz elbette ki bu hastalığını takip eden primer hekimlerine danışsınlar. Ama biz enfeksiyoncu olarak bu gruptaki hastaların, bu gruptaki insanların kesinlikle kovid on dokuz aşısıyla aşılanmasını ısrarla öneriyoruz. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.